Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz kıdemli SAP danışmanı ve PT Grup Yöneticisi Ebru Aysoysal. Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii, adım Ebru Aysoysal. Ben Diyarbakır doğumluyum. 1986 yılında doğdum ama bütün çocukluk ve gençlik yıllarım İzmir'de geçti. İzmir Bornova Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra Yeditepe Üniversitesi'nde Almanca İşletme Bölümüne %100 burslu olarak girdim. Daha sonrasında da üniversitenin 3. yılında Almanya'ya gittim. Orada da finans ve muhasebe üzerine ikinci bir diploma aldım. Daha sonra 2010 yılında üniversiteden bölüm üçüncüsü olarak mezun oldum. Bu sırada da Kadın Girişimciler Derneği'nin Geleceğin Kadın Liderleri programının ilk mezunlarından olma fırsatı yakaladım. Hatta bu yıl yeni mezunlarımıza çok değerli bir hocamla günümüz çağında değişen liderlik kavramıyla ilgili eş eğitmenlik yapma fırsatım oldu. Ve üniversiteden mezun olduktan sonra Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketlerinden birinde SAP danışmanı olarak işe başladım ve hala aynı şirkette devam ediyorum. Bu yıl 12. yılımı doldurdum. Şu anda da kıdemli SAP PP danışmanlığı ve aynı zamanda da bulunduğum bölümde grup yöneticiliği görevimi üstleniyorum. 40 kişilik bir ekibim var. Birlikte tüm iş takiplerini yapıyoruz. Ayrıca evliyim, 2 de çocuğum var. Oğlum 1 yaşında, kızım da 4 yaşında.
Çok güzel. Peki neden bu işi seçtiniz?
Şöyle, aslında şunu size söylemeyi çok isterdim. Hani küçüklüğümden beri aslında ben bu işi yapmak istiyordum <laughs> demek isterdim ama bunu söyleyemem. <laughs> Çünkü gerçekten ben bu işi, SAP'nin ne olduğunu işe girdikten sonra öğrendim. Bundan 12 yıl önce bu işi seçmemin tek nedeni yetiştirilmek üzere eleman arayan tek meslek grubu buydu ve çeşitli nedenlerden ötürü bir an önce iş bulmam gerekiyordu. Aslında üniversite hayatım boyunca hep muhasebe finans dalında çalışacağımı düşünmüştüm. Stajlarımı bile hep bu yönde yapmıştım. Ama bir şekilde yolum SAP danışmanlığıyla çakıştı. Ve geçmişe dönüp baktığım zaman da bunun için çok mutluyum. Çünkü gerçekten SAP danışmanı olmayı ve şu an yaptığım yöneticilik işini çok severek yapıyorum. Şirketimle de çok kuvvetli bir bağım var. Ve ben bu meslek aracılığıyla eşimle tanıştım. O yüzden de bu mesleğin benim için yeri ve önemi çok daha büyük.
Çok güzel. Peki işinizin zorlu yönleri neler?
Şimdi benim şu an iki görevim olduğu için paralelde yürüttüğüm, bunları ayrı ayrı aslında değerlendirmem gerekiyor. SAP danışmanlığı için en zorlu yanı tek bir tuşa basarak bile destek verdiğiniz müşterinin bütün birimlerini etkileyecek hatalar yapabiliyorsunuz. Aslında şunu söyleyebilirim, ince bir buz üzerinde yürüyoruz. Ve bunun dışında da tamamen müşteri odaklı çalıştığımız için bazen en olmazı bile oldurmaya çalıştığımız durumlar olabiliyor. Tabii ki bu da bazen danışmanları zorlayabiliyor.
Yöneticilik açısından da söylemem gerekirse her zaman grup üyelerinin, ekip üyelerinin her birini aynı şekilde mutlu edemiyoruz. Ve vermek zorunda kaldığımız zor kararlar karşısında ekip arkadaşlarımızın bu kararlara içtenlikle saygı duymasını sağlamak gerçekten zor oluyor. Bunu söyleyebilirim.
Peki sadece aslında zorlu yönleri yok, keyifli yönleri de var. Bunlar nelerdir?
Tabii, <laughs> çok doğru. Yine bunu da ben iki görevimi ayırarak cevaplamak istiyorum. SAP danışmanlığının en keyifli yanı bence her zaman öğrenecek yeni bir şeyler oluyor. Çünkü teknoloji her gün ilerliyor ve bizim işimiz de teknoloji. O yüzden benim gibi 12 yıllık danışmanlık dahi yapsanız mutlaka öğrenecek yeni bilgileriniz, yeni görevleriniz oluyor. Yöneticilik açısından da ben iletişimi çok seven bir insanım. O yüzden de insan ilişkisinin çok yoğun olması dolayısıyla ben bundan büyük keyif alıyorum. Tabii ki bunun da getirdiği zorluklar oluyor. Ama benim için bu çok önemli.
Pekala. En güçlü yönünüz nedir?
En güçlü yönüm, çevremdeki insanlar benim iş bitirici olduğumu söylerler ve gerçekten de gerek özel hayatımda gerek iş hayatımda başladığım bir işi bitirmeden bırakmam. Çoğu zaman da başarılı bir şekilde bırakıyorum, onu söyleyebilirim. Bunun dışında iletişimimin kuvvetli olduğunu düşünüyorum ve aynı anda birden fazla işi aynı kalitede yapabiliyorum. Nitekim şu anda da iki önemli görevi paralelde yürütüyorum ve bunu yapabiliyor olmamı bu özelliğime bağlıyorum.
Süper. Peki bize biraz yönetim şeklinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Ben şeffaf bir yönetim şeklini benimsiyorum. Ekip arkadaşlarımla her konuyu olabildiğince dürüst bir şekilde konuşmayı tercih ediyorum. Tabii ki yapabildiklerimin yanında yapamadığım şeyler de oluyor ve bu yapamayacağım şeylerle ilgili de böyle süslü cümlelerle ekip arkadaşlarımı geçiştirmeyi sevmiyorum. Yapabildiğim en dürüst şekilde kendileriyle iletişim kuruyorum. Bunun dışında ekip bireylerimin her biri benim için çok değerli. Özel günlerine kadar takip ederim. Özel günleri benim için çok önemlidir. Bu yüzden de belli aralıklarla takım toplantıları yaparım ve bu takım toplantıları bizlerin iş konuştuğu toplantılar olmuyor. Gerek yüz yüze gerek online şekilde biz küçük küçük oyunlar <laughs> oynuyoruz ve çok da eğleniyoruz. Bu oyunlar sırasındaki amacımız da ekip ruhunu daha da pekiştirmek ve birbirimizi çok daha iyi tanıyabilmek oluyor. Tabii ki bazı işlerde ben yetişemiyorum ve ekip arkadaşlarıma görevler vermem gerekiyor ama bu görevleri verirken asla emretmemeye çalışıyorum ya da iş buyurmamaya çalışıyorum. Her zaman rica ediyorum ve verdikten sonra da mikro yönetim kesinlikle yapmıyorum. Bu noktayı da açacak olursam biliyorsunuz ki herkesin iş yapış şekli birbirinden farklı oluyor ve ben onlara verdiğim işte onların bu işi yapış şekillerine güveniyorum. Tamamen sonuca odaklanıyorum. İşi verdiğim kişiden kesinlikle kendi iş yapış şeklimi beklemiyorum.
Bunun dışında da tabii ki bazen aksaklıklar olabiliyor, anlaşmazlıklar <laughs> çıkabiliyor. 40 kişilik bir ekibiz. Bunlar için de eleştiri yapmaktan kaçınmıyorum. Ama sadece kötü yanları gören bir yönetici olmamak için elimden geleni yapıyorum. Her zaman iyi şeylere de odaklanmaya çalışıyorum. Çünkü bana göre iyi yapılan her iş teşekkür etmeyi de takdir edilmeyi de hak ediyor.
Kesinlikle. Peki bir grup yöneticisi olarak aslında sizce başarı nedir? Başarının anlamı nedir?
Bence başarı meslek ne olursa olsun, ne yapıyorsanız yapın, aşkla yapın <laughs> derler ya, severek yapıyor olmak bence başarıyı getiriyor ve yaptığınız işler bir yerlerde birilerinin hayatına dokunabiliyorsa benim için başarı odur. Ben hep bu perspektifle çalıştım ve bence bugüne kadar elde ettiğim başarıların gerçek nedeni budur diye düşünüyorum.
O halde motivasyon kaynağınız nedir?
Az çok konuşmalarımdan <laughs> anlamışsınızdır. Ben yaptığım işlerin ve yapmaya çalıştığım işlerin görülmesinden çok motive olurum. Takdir edilmekten çok motive olurum. Ve az önce bunu söylemeyi unuttum ama takdir etmeyi de severim. Çünkü takdir edilmenin gerçekten insanlar üzerindeki, özel hayatta da bu böyle, iş hayatında da böyle olumlu etkilerini çok iyi biliyorum. Ve yöneticilik açısından da konuşmam gerekirse ekibimdeki tek bir kişinin ufacık bir gülümsemesine bile neden olabiliyorsam bu beni çok motive ediyor. Aslında mutluluk, yani benim için mutluluk motive edici diyebilirim.
Çok güzel. Pekala, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Bizi izleyenlerde eminim şu an genç arkadaşlarımız da vardır. Ve genç arkadaşlarımıza özellikle öncelikle seslenmek istiyorum. Önünüzde kocaman bir yol var arkadaşlar. Yolun daha çok başındasınız. O nedenle lütfen önceliklerinizi çok iyi belirleyin. Bir yerlerde çalışırken başka yerlerden çok güzel teklifler alacaksınız. Tabii ki kazandığımız paralar çok önemli oluyor ama para tek kıstasımız olmamalı görüşündeyim. Çalıştığımız yerlerde huzurlu ve mutlu çalışabiliyorsak şayet, anlaşıldığımızı düşünüyorsak, güzel bir ekip ruhumuz varsa ve yöneticiniz sizi dinliyorsa ama en önemlisi evinize döndükten sonra sevdiklerinizle kaliteli vakit geçirebiliyorsanız, ruh sağlığınız buna olanak tanıyorsa o zaman anlayın ki siz aslında çok şanslı bir çalışansınız. Ve yönetici arkadaşlarıma da bir şeyler söylemek istiyorum. Aslında grup yöneticiliğim benim çok eskiye dayanmıyor ama uzun yıllar ben çeşitli görevlerde takım liderlikleri de üstlendim. Ve şu anda çağımızda özellikle bizim sektörümüzde çalışma şekli tamamen değişmiş durumda. Ve bu değişen çalışma şekli için artık eski kalıplaşmış yönetim şekli başarılı olmuyor. Tamamen yeni bir yönetim şekline ihtiyacımız var. Ve şu anda ünvanlarımız yönetici, benim de grup yöneticisi olarak geçiyor ama aslında yöneticilik artık kavram olarak yerini liderliğe bırakmaya başladı. Aslında iyi bir yönetici değil, iyi bir lider olabilmek, iş vermek değil, aslında yol gösterici olabilmek çok önemli.
Bugüne kadar birçok yönetim şeklinde aslında çalışanlarımız, ekip arkadaşlarımız bizlere rağmen çalışıyordu. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ekip arkadaşlarımız bizlere rağmen değil, bizim için çalışmalı. Ve işte o zaman yaptığımız işlerin çok daha kaliteli hale geleceğine inanıyorum. Ve bunu yaparken de ekip arkadaşlarımızın ruhuna dokunabilmek, kalbine dokunabilmek de bence çok mutluluk verici bir şey. Bunu söyleyebilirim. Bir de izninizle tabii ki buradan ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim işimizde çok aksaklık olabiliyor. Ve bu aksaklıklarda benim ekip arkadaşlarım büyük çaba sarf ediyorlar ve ben bu çabayı görüyorum ve gerçekten takdir ediyorum. Çok büyük işler başarıyorsunuz, onu söyleyebilirim. Ve sırtımı gerçekten onlara yaslayabiliyorum. Hatta şöyle, bazen benim takip etmem gereken işleri benden daha iyi takip ediyorlar. Yoğunluğum sırasında unuttuğum işleri bana hatırlatıyorlar. Şunu çok iyi biliyorum, şu an ekibime sırtımı dayasam sırtım kesinlikle yere gelmez. Ben düşmeyeyim diye ellerinden geleni yaparlar. Ve tabii ki bu karşılıklı, onlar da çok iyi biliyorlar ki neye ihtiyaçları olursa ben her zaman onlar için buradayım. O yüzden de bizim ekibimizde bir mottomuz var. O da bizler tek başımıza bir damlayız ama birlikte bir okyanusuz diyoruz ve bu şekilde konuşmamı kapatabilirim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için. Başarılar diliyoruz mesleğinizde.
Çok teşekkür ederim, rica ederim. Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Ebru Aysoysal'dı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.